Borcumuz ne kadar?
20 lira yeterli. Yavaş, dikkatli olalım. Yemlerini de koy Beşerciğim.
En azından ucuza getirmiş olduk. Buyurun.
En azından ucuza getirdik derken?
Çocuklara karne hediyesi alamadım da tavşanla falan idare ediyoruz işte. Sesli düşünüyordum o yüzden.
Ha, karneler verildi değil mi?
Evet, bugün karne veriliyor.
Doğru doğru.
Buyurun.
Teşekkürler.
Lütfen.
Hayırlı işler.
Sağ olun, bereket versin. Görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Harika.
Harika da şimdi benim moralimi bozdu bu adam ya.
Ne oldu abi?
Bak karneleri veriyorlarmış, gördün mü? Acaba bizim şebeklerin durumu nasıl?
Ben demin baktım çok iyilerdi abi.
Yavrum, hayvandan bahsetmiyorum. Benim evdeki şebeklerden bahsediyorum. Üç maymun görmedim, duymadım, bilmiyorum yok mu benim evde?
He, doğru. Evet, ben de merak ettim. Nasıldır acaba?
Vallahi babaları da yağ atar. Biliyorlar yani. Bir tane kırık gelsin ama eğer gerçekten gelmezse o zaman beni iflas ettirecekler. Bak sen o zaman seyret.
Babam beni kesecek bak, ben sana söylüyorum.
Ay seni mi benim ya?
Önce beni sonra seni. Hatta hızını almayıp evdekileri bile doğrayabilir.
Ya Omiş ne yapacağız biz? Baksana gelmiş geçmiş en berbat karneyle eve dönüyoruz.
Dönmesek mi acaba?
O ne demek ya?
Evden kaçmak bakımında yani.
Saçmalama be. Evden kaçan kızların başına gelenleri biliyorsun.
Kaçmayanlarınkini de biliyoruz. Özellikle böyle karneleri olanları.
Aslında kaçmak değil de zaman kazanabiliriz.
Zaman kazanıp ne yapacağız ki?
Biraz daha fazla yaşardık canım. Hayat güzel baksana.
Doğru diyorsun aslında. Zaten ilk geceyi atlatsak sonra yavaş yavaş geçer bunun siniri.
İlk geceyi nasıl atlatacağız peki?
Eve gitmeyerek tabii ki.
Allah razı olsun bu Çinlilerden. İyi ki yapmışlar, uğraşmışlar. Bu çekik gözlü insanlar ne kadar iyi insanlar ya.
Yanına da mandal verselerdi bari. Üf.
Bak üfleyip püfleyip sürme. Güzel enerji gönder ayağıma. Sevgini gönder, sempatini gönder. Bir işe yaramaz ki yoksa ya. Sevgi kat biraz.
Sevgiyle sürüyorum tamam. Aha.
Ana kim geldi ki acaba ya? Tam da zamanıydı şimdi. Bak bakayım kız kim gelmiş?
Ay ay.
Halacığım.
Ay halacıklarım.
Öpeyim öpeyim.
Ah, dur kız ben de başıma koyayım.
Ana hoş geldiniz ya lan.
Hayırdır kızlar?
Halacığım ocağına düştük.
Ah.
Bize yardım ve yataklık yapman lazım.
Yardım yatak. Yaparım, nasıl olacak?
Karne aldık da.
Oh oh ne güzel.
Almaz olaydık.
Hoş geldiniz diyeyim ya lan.
Ha verin bakayım. Ver ver. Anam! Hepsinde birinci olmuşsunuz ya. <laughs> Yok yok. Vallahi futbol maçı gibi sonuçlar. Hiç iyi değil.
Hoş geldiniz diyorum ya lan.
Sus bir lan! Lanlı manlı da konuşma. Biz geldik işte.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur asla.
Krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.